Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Kütüb-i Sitte'den Rehin Bırakmak bölümünü okuyoruz. bin dokuz yüz doksan dokuzuncu hadisi okuyoruz. Ebu Hureyre radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah aleyhissalatü vesselam buyurdular ki, rehin olarak bırakılan hayvana nafakası mukabilinde binilir. Salmal hayvan rehin bırakılmışsa sütü nafakası mukabilinde içilir. Nafaka binen ve sütünü içen üzerinedir. Evet, bu fıkıhla ilgili hadis. Biz bunları bereket olsun diye okuyoruz. Rehin bırakılanın hayvanın üzerindeki tasarruf hakkından bahsediyor. iki bininci hadisi okuyoruz. İbnül Müseyyep radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah aleyhissalatü vesselam buyurdular ki, rehin kapanmaz. Resulullah aleyhissalatü vesselam burada bir cahiliye geleneğini yıkıyor. Cahiliye'de bir borça mukabil değer itibariyle borç miktarını aşan bir mal rehin olarak alınınca mürtehin şöyle derdi: falanca tarihe kadar borcunu ödemezsen artık bu mal benim olacak. Rahin borcunu ödeyemeyince, yani rehin bırakan mürtehin, yani kendisine rehin bırakılan malı zimmetine geçiriyordu. Aynı sözü rahin de söyleyebilirdi. Falanca tarihe kadar alacağı ödemezsem bu mal senin olsun. Resulullah Aleyhisselam bu hadisle bu usulün haram olduğunu, caiz olmadığını belirtmiş. Öyleyse mal sahibi vadesi içinde borcunu ödemeyip vade dolduktan sonra ödeyecek olsa malına yine de sahip olabilecektir. İmam Şafii Rahimullah der ki hadisin manası şudur. Rahin borcunu ödemekten vazgeçse bile mürtehin o mala sahip olamaz. Yani merhun satılır, mürtehin hakkını alır, ziyadesini sahibine, rahine iade eder. Yani rehin bırakılan mal geri iade edilir diyor. Bu fıkıhla ilgili hadis. Biz bereket olsun diye okuyoruz. Detaylarını alimlere müracaat etmek gerekir. iki bin birinci hadis okuyoruz. Ayşe radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselam bir Yahudiden veresiye yiyecek satın aldı. Rehin olarak zırhını verdi. Evet. Allah Aleyhisselam da rehin bırakmış. Böyle bir uygulama var. Bugün bu sanırım pek olan bir şey değil. Velhamdülillah.